Şu taraftan da yapacağım hocam.
Tamam abi. Bir şu ayağında var değil mi abi?
Ayağı var abi da pençeler elime getiriyor yalnız.
Geçilmez. Parçalı kırık var ayağında.
Tarlanın içerisinde sulama yapıyordum. Ondan baktım bir kuş hareketsiz halde duruyor. Vardım yanına. Ondan baktım <clears throat> kanadı kırılmış, ayağı kırılmış. Kırıklar fazlaydı. O yüzden muhtarımı aradım. Ondan sonra işi boşladım. Arabaya bindim. Ondan sonra beraber her insanın yapabileceğini ben de yaptım. Ha, bizler de insanızsak bunlar da hayvan, <clears throat> hayvanlar. Ondan hemen yetkili veterinerimizi hemen getirdik. Baktık, yaralarını tedavi ettirdik. Şimdi bir yetkili kurumlardan gelip de götürmesini bekliyoruz.
Şahin kliniğimize geldi. Kanadında kırık var. Ayağında parçalı kırık, kırık var. Ee, elimizden geleni yaptık. Ee, daha ayrıntılı tedavi edilmesi için yetkili mercilere e, teslim edilmesi için yolladım.
Peki e, e, kırıklar neden olabilir? Ne?
Elektrik tellerine çarpmış olabilir. Oradan bir düşme olup ondan dolayı kanat ve ayak kırılmış olabilir. Ayakta da parçalı kırık olduğu için biz burada e, ön müdahalemizi yapabildik. Geri kalanını ayrıntılı bir şekilde tedavi edilmesi gerekiyor.
Aman acıtmayalım şöyle. Ha, dikkatli dikkatli. Dikkatli dikkatli dikkatli. Aman kırıklarına dikkat edelim. Tamam tamam yavaşça bırak şimdi şu.